Merhaba arkadaşlar. Cuma günü maçlarını veriyorum. Bu akşam saat yedide başlayacak maçları. Viborg maçı üst. Viborg Fremad maçı üst. Bosna Hersek Premier Ligi Banja maç sonu iki. Polonya birinci Ligi Niech maç sonu bir. Admira Wacker maç sonu bir. Steinbach maç sonu iki. Silkeborg maç sonu iki. Wolfsberg maç sonu iki. Şimdi sizlere bunları söylüyorum. En son dört beş tanesini söyleyeceğim. on altı tane maç var burada. Son beş maçı söyleyeceğim size en son. Hepsini saydıktan sonra beş tane kendimce banko seçtiğim maçı söyleyeceğim arkadaşlar. Paylaşacağım. Wolfsberg maç sonu iki. Telfs üst. Dijon Rennes maçı maç sonu iki. Offenbacher sürpriz isteyenler maç sonu iki sıfır iki. Türk Gücü maç sonu iki. Şarja maç sonu iki. Odra Opole maç sonu bir sıfır bir çifte şans. Grasshopper maç sonu iki. P S G maç sonu iki. Amerika Mineiro maç sonu iki. Evet, on altı maçımız böyle. Şimdi gelelim bankolara. P S G banko almıyorum <laughs> arkadaşlar, tahmin ettiğiniz üzere. Şimdi benim burada banko olarak gördüğüm Şarja maç sonu iki banko. Rennes maç sonu iki banko. Silkeborg maç sonu iki banko. Steinbach maç sonu iki banko. Bunları değerlendirin arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Bol şans.